Dostlar selamlar. Son birkaç gündür kripto para gündemini yoğun şekilde meşgul eden CZ Binance ve FTX kurucusu Sam arasında gerçekleşen bir savaştan bahsediyordum sizlere bol bol Twitter'da. Şimdi biraz belgesel, biraz film tadında hep beraber tekrar dinleyelim istiyorum. Öncelikle ilk attığım flood'da Sam ve CZ arasındaki savaş sadece bu ikiliyi etkilemeyecek. Çünkü bu kripto para baronları kendi tokenlerini savunup karşı borsaya saldırabilmek için ellerinde coin olarak tuttukları nakit rezervlerini arttırmak için arada birçok coin'i harcayacaklar demiştim. Nitekim de böyle oldu. Solana, Ethereum, Bitcoin bunlardan sadece birkaçı, Aptos var aynı zamanda. Yine bu da bu ikili arasında gerçekleşen gerginlik neticesinde ciddi zarar görenlerden bir tanesi. Şimdi biraz daha bunları detaylı bir şekilde inceleyelim istiyorum. Postu attığım 7 Kasım tarihinde gündem olan FTT ile başlayalım. Borsalara giren ve satılan FTT'leri incelediğimizde CZ Binance'ın hala elinde yüklü miktarda FTT token bulunduğunu söylemiştik. Şimdi bu nereden geliyordu bu anlaşma? Zamanında Sam ile Binance arasında yapılan anlaşmada Sam'in elinde BNB yani Binance'ın borsa tokeni, CZ'nin elinde de FTX borsasının tokeni olan FTT tokeni olduğu şeklinde bir anlaşma yapılmıştı. Şimdi bu anlaşma neticesinde CZ abimizin elindeki diye böyle bir ironik şekilde anlatmak istemiştim. Aslında biraz daha akıcı olabilmesi adına. FTT'lerin %75'inin hala satılmadığı görülmüştü. Buradaki %25'lik satışı da şu kısımda buradan 26'dan 25 seviyelerine kadar fiyat değerinin düştüğü seviyede satış gerçekleştiğini görmüştük. Daha sonrasında bu veri bize FTX borsasının token olan FTT'de hala derin düşüşlerin çok olası olduğunu gösteriyor demiştim ki nitekim daha sonrasında ilerleyen flutlarda zaten göreceğiz. Çok derin düşüşler devam etti. FTT'niz varsa mutlaka yakın stop koyun. Bu şekilde devam edin tarzında bir uyarıda bulunmuştum. Bu tarafta da birçok güzel mesaj alarak arkadaşlarımızın bu uyarıları dikkate aldığını görmüş olduk. Peki hikayeye devam edelim. Daha sonrasında ne oldu? Bir sonraki etkilenecek olan token olarak Solana olduğunu belirtmiştim. Çünkü Solana bir ekosisteme, güçlü bir ekosisteme sahip olduğu için bu her iki para baronunda da yüklü miktarda bulunuyor dostlar. Bu para baronları ileride para sıkıntısı yaşayacaklarını ve bu neticede ellerinde bulunan yüklü coinlerden satış yaparak kendi borsa tokenlarını savunmak için bir nakit rezervi oluşturacaklarını söylemiştim. Yine böyle oldu. Solana'da çok derin bir düşüş gelmişti. Hatta bunu Flood'u paylaştığım gün sadece %16'lık bir düşüş geldi. Sonrasında Solana daha da altlara indi zaten.
Burada da zaten CZ'nin şu an bu satışa başladığını söyledim. Bu şekilde uyardık. Peki hemen ardından sonra ne oldu? Değerlendirmemiz, yani tüm kripto paraların babası olarak gördüğümüz Bitcoin tarafında bu konu nasıl değerlendirilecekti? Nasıl düşüşler ya da yükselişler görecektik? Yani Bitcoin bu olaya, bu anlaşmazlığa nasıl tepki verecekti? Herkes bunu merak ediyordu. Şimdi Sam ve CZ'nin nakit rezervlerini az önce söylediğim gibi kripto paralarda taşıdıklarını söylemiştik. Şimdi bu abilerimize yüklü miktarda Bitcoin, Solana gibi tokenların olduğunu ve bundan da Bitcoin'in ciddi anlamda etkileneceğini söylemiştik. Çünkü köşeye sıkıştıkça ellerindeki diğer projeleri düşünmeden diğer tokenları satıp kendi tokenlarını savunmak için alttan bir alıcı bloğu oluşturup o belli bir seviyenin altına indirmemelerini öngörüyorduk. Ki buna bağlı olarak zaten Bitcoin hem bu kaos ortamında büyük yatırımcıların hem de küçük yatırımcıların bu ortadaki kaosun, bu panikten dolayı bir satış baskısı oluşturdu. Aynı zamanda bu para baronları olarak nitelendirdiğim Sam ve CZ satışlarıyla beraber Bitcoin'de 19.200-19.300 bandına kadar bir geri çekilme görmüştük. Bir sonraki risk altında bulunan coin'imizin Ethereum olduğunu söylemiştim. Neden Ethereum? Çünkü arkadaşlar balinalar yüklü şekilde vadeli işlem, kaldıraçlı yani türev olarak isimlendirdiğim işlemleri açtıklarında türev borsalara bu likiditeyi, işte likidasyonu daha aşağı ya da daha yukarı çekmek için, lik olmamalarını sağlamak için borsalara bir nakit akışı yaptıklarını söylemiştim. Balinalar bu nakit akışını nasıl yapıyor? Borsalarda, spot borsalarda tuttukları Ethereum'ları türev borsalara götürerek likidasyon verisini lik olmayacak şekilde pozisyonlarından uzaklaştırıyorlar. Bu yüzden de böyle bir kaos ortamında, yüklü vadeli işlemlerin açıldığı bir ortamda balinaların da panik yapacağı ve işlemlerinin herhangi bir stop ya da lik olmaması için borsalara yoğun bir şekilde Ethereum gireceğini söylemiştim. Giren bu yüklü Ethereum'larla beraber küçük yatırımcının da panik yapacağını ve bu şekilde Ethereum'da da bir satış baskısı oluşacağını söylemiştim. Hatta bu flood'u atmaya başladığımda burada da türev borsalara giren Ethereum miktarında görüldüğü gibi bir yükseliş trendi başlamıştı. Sonrasında dostlar Ethereum ve Bitcoin'e karşı yapılan saldırıyı tüm altcoin'lerin negatif etkileneceğini söyledik. Yani anlayacağınız marketin tamamı şelale olur dedik. Şimdilik kısa vadede işlemlerinize yakinen stop koymanız ve panik yapmadan piyasayı takip etmeniz yeterli demiştik. Bugün itibariyle çoğu altcoin'de %20 %30 bandında bir düşüş gerçekleşti. Eğer benim buradaki uyarımı dikkate alıp stop olduysanız bu zarardan etkilenmediğiniz anlamına gelir.
Daha sonrasında ikinci flood'umuza geçtiğimizde bunu gece yarısı burada da görüldüğü gibi saat 3.30'da paylaştım arkadaşlar. 3.30'da tekrar bu ikili arasındaki bir gerilim tekrardan böyle bir alevlendi. Ben de bunu acil bir flood şeklinde sizlere iletmek istedim. Şimdi burada bu flood'u atmadan önce aslında bir şeyler gerçekleşmişti. CZ ve SAM arasında ciddi satışlar, ciddi para transferleri, ciddi para savaşı gerçekleşmişti. Biz biraz hem bunların sonucunu hem de önümüzdeki süreci değerlendirmek adına bir flood hazırlamıştım. Değerlendirmelere önce FTX borsasından başladık. FTX borsasının stabil coin rezervinde son 2 haftanın en düşük seviyesine ulaşmıştık. Bu oran %93 oranındaydı ve bu oran aynı anda son bir yılın en düşük seviyesiydi. Yani FTX borsasının stabil coin rezervlerinin bu kadar düşmesinin iki açıklaması olabilirdi. Bir, ya boğa dönemi gelecek, herkes alım yapar. Buradaki söylemek istediğim şey neydi? Boğa döneminde borsada bulunan stabil coinler diğer kripto para birimlerine çevrildiği için borsalardaki stabil coin rezervleri azalır dostlar. Ya da borsada nakit krizi başlar dedim. Ki bu da savaşın sonunu getiren hamle olmuştu. Bunu da birkaç dakika sonra yine bu videodan görmüş olacaksınız. Bu flood'u attığım zaman da FTX borsasının iflasını konuşmak çok tez canlılık olacağını ama ciddi bir zarar göreceğini söylemiştik. Hatta bu zararı verisel olarak da kanıtlamak istemiştim. Burada şimdi grafiği göstereceğim size. Ethereum biriminden FTX borsasının saatlik para çekme işlemlerinin tüm zamanların en yüksek seviyeye ulaştığını söyledik. Bu da ne demek oluyor? İnsanlar FTX borsasından yoğun bir para çekme işlemine başladıklarını görüyorduk. Bunun da neticesinde zaten FTX borsasında ciddi bir sorun haline gelen nakit rezervi, yani stablecoin rezervinin bu çıkışlarla beraber iyice daraldığını ve Sam'in iyice köşeye sıkışmaya başladığı an olarak açıklamıştık. Ayrıca dostlar, FTX borsasının coin'i olan FTT üzerinden de bu savaşı incelediğimizde FTT'nin tüm borsalardaki token rezervinin tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştığını görüyoruz. Yani insanlar elindeki FTT token'ı satarak nakite geçiyorlar ya da farklı bir kripto para birimine geçiyorlar ve borsalarda yoğun bir şekilde FTT birikiyor. Hatta borsalarda biriken bu FTT token'ın miktarı dolaşımdaki arzının %60'ına tekabül ediyordu ki bu çok büyük bir rakamdı. Zaten buradan da bu savaştan FTT'nin ne kadar ciddi bir şekilde etkilendiğini gördük. Peki daha sonra ne dedik? 7 Kasım'da gece 3.30'da attığımız flood'da Binance tarafından inceleyelim dedik olayı bir de. Binance zarar görmüş mü? Binance'da neler gerçekleşiyor? Binance'dan büyük para çıkışları oluyor mu? Ya da Binance'da BNB token'da borsalarda birikme oluyor mu? Nakit akışlarında sıkıntılar var mı diye değerlendirelim dediğimizde de bu veri Binance borsasına duyulan güvenin FTX borsasına duyulan güvenden çok daha fazla olduğunu ve büyük yatırımcıların para çıkarmadığı görülüyor. Ethereum çekim işlemlerine baktığımızda arkadaşlar buradan sadece burada bir yüklü çıkışlar gerçekleşti fakat sonrasında normal seviyede bu verinin ilerlediğini gördük. Bu veride ne demek oluyordu? Binance tarafında yoğun bir şekilde para çekme işleminin gerçekleşmediği, yani Binance'da yatırım yapan yatırımcıların herhangi bir panik yapmadığı, CZ'nin bu savaştan galip geleceğini düşündüklerini söylemiştik. Sonrasında Binance borsası stablecoin rezervlerine bakmıştık. Bunu FTX borsasında da konuştuğumuz gibi borsa sahibi olan CZ'nin savaştaki en büyük kozu olan elindeki nakit, elindeki güçtü. Bu veri sürekli burada da görüldüğü üzere herhangi bir şekilde etkilenmediği ve yükselen trend içerisinde stablecoin rezervinin arttığı görülüyordu. Zaten Binance'ın en büyük silahı olan, en büyük gücü olan para tıkır tıkır işlemeye devam ediyordu. Sonuç olarak Sam ve CZ savaşında favori büyük bir fark ile CZ olduğu görülüyor. Bu yüzden FTT yatırım olan arkadaşlarımızın tekrar önlem almasını ve tedbiren işlemlerine ellerinde eğer FTT token bulunduruyorlarsa yakın stop koymaları uyarısında bulunmuştuk. Daha sonrasında bu iki flood'dan sonra FTX borsasına 44 milyon dolar değerinde, yani 1.9 milyon adet FTT girişinin olduğunu söyledik. Bu girişi CZ'nin FTT satacağını söylediğinde Sam tahtada oynama ve yatırımcılarda mağduriyet olmasın diye CZ'nin elindeki tüm FTT'leri alabileceğini söylemişti. Zamanda Sam bu açıklama yaparak aslında çok mantıklı ve güçlü bir koz oynamıştı. Yani CZ'ye sen istediğin kadar sat, ben de tüm tokenlarımı toplayacak ve tahtaya yansıtmayacak, tahtaya zarar vermeyecek, yatırımcılarımı mağdur etmeyecek şekilde alım yapabilirim mesajını vermişti. Fakat bu iş sonunda böyle olmadı. Bu transfer OTC ile gerçekleştiği için ben burada iki para baronunun tekrar bir anlaşma sağlayacağını, tekrar barışma ihtimallerinin, hatta bu transferin de bu anlaşma neticesinde doğduğunu söylemiştim. Devam edelim. Daha sonra FTX'ten 17.000 adet Bitcoin çıkışı gerçekleşmişti. Muhtemelen bir önceki posta burada paylaştığım 44 milyon dolar değerindeki FTT token'ın karşılığında 17.000 adet Bitcoin transferi olarak değerlendirmiştik biz bunu. Yani CZ SAM'e satış yapmadan, bunu tahtaya yansıtmadan 1.9 milyon adet FTT verdi. Sam de bunun karşılığında CZ'ye 17.000 adet Bitcoin verdi diye değerlendirmiştik. CZ ile SAM arasında gerçekleşen FTT BTC transferi bu şekilde taraflardan sorunların çözüldüğüne dair tweetler görebiliriz şeklinde bir paylaşım yapmıştık. Bugün geldi bu açıklama. Aslında biz bunu dün akşam saatlerinde bekliyorduk. Daha sonrasında devam edelim. Ne yapmışız, ne demişiz? Ben bu bilgileri paylaştığım sırada, yani iki flood ve üstüne bu iki transferi paylaştığım sırada ve herhangi bir barışma ihtimallerinin oluştuğunu söylediğim sırada globalde ve Türkiye'de hiçbir fenomen bunu dile getirmemişti dostlar. Yani Twitter'dan beni takip ediyorsanız bu anlaşmayı ilk duyan sizler oldunuz. Hatta bu paylaşımın tarihi saati de burada mevcut, teyit edebilirsiniz. Bugün öğle saatlerinde paylaştığım anlaşmanın henüz olmadığı sıralarda CZ Sam Savaşı Flood Part 3 adı altında bir flood daha paylaştım ve bu flood zaten bu savaş için son nokta olarak devam etti. Ne demişiz peki Flood'da? Şimdi bu Flood'a üçüncü bir kişi dahil oldu. Üçüncü bir kişi kim? Ben Zhu. Ben Zhu kim? Bybit'in CEO'su. Şimdi Binance'ın eli o kadar güçlü ki arkadaşlar. Arkasında Elon Musk var, Bybit'in CEO'su var gibi gibi arkasında böyle çok büyük balinalar var. Hatta şu an piyasa yapıcıların abisi, en büyüğü olarak CZ Binance görünüyor. FTX'in arkasında da Huobi gibi yine güçlü balinalar var ama tabii ki Binance ve ekibinden çok daha zayıf olduğu için zaten bu savaşı da kaybetmesinden zayıflığını anlayabiliyoruz. Peki Ben Zhu bu olaya nasıl dahil oldu? Ben Zhu ne alaka? Yani burada CZ ve Sam arasında gerçekleşen bu çatışmada Ben Zhu bu oyuna nasıl dahil oldu diye şimdi bu tweetten başlayalım. Öncelikle en son CZ ve Sam arasındaki OTC transferler ile bir barış olduğundan bahsetmiştik dedim. Bunu bir önceki tweetlerde zaten burada bahsettik. Fakat Zhu, Sam abimizin BitToken sattığını iddia ederek savaşa dahil olarak ortalığı yeniden alevlendirdi. Şimdi Sam de yani FTX'te ciddi bir nakit krizinin olduğunu söylemiştik. Bu nakit kriziyle beraber Sam'in yine aynı FTX ve Binance anlaşmalarındaki hani FTX'te elinde BNB bulunuyordu. CZ'nin elinde de FTX borsasının token olan FTT bulunuyordu ya. Yine bu ikili anlaşmalarla beraber Sam ve Zhu arasında Sam'in elinde BitToken, Bybit'in tokeni, Zhu'nun elinde de FTT token yani FTX borsasının tokeni olduğunu öğrenmiş olduk. Daha sonra bu karışıklığı burada verisel olarak açıkladık arkadaşlar. İşin ilginç yanı dedik. Bu bizim bu alım Şubat ve Mart aylarında FTT'nin 41 dolar olduğu seviyelerden maliyetlenmişti. Yani bu seviyelerden Bybit CEO'su Zhu elindeki tüm FTT tokenları satarsa yaklaşık 6 milyon dolarlık bir zarar edecekti. Ve bu zararı göze alarak FTX CEO'su Sam'i bitirmek için bu zararı göze aldı ve satış yapmaya başladı. Daha sonrasında Sam bu hamleyle beraber, şimdi CZ Binance zaten karşısındaydı.
Bunun yanına bir de Bybit'in CEO'su olan Zhu'yu eklemiş oldu. Yani cepheyi genişletmiş oldu. Sam'in yanına birilerini alması gerekiyordu. Çünkü zaten ciddi bir nakit krizi var. İnsanların para çekmesini engelledi. Borsada borsa token'ın çöküyor. Elinde nakit kalmadı derken onun da kendine yakın hissettiği bir destekçisinin bulması ve nakit desteğini alması gerekiyordu. Burada da videonun başında bahsettiğim Sam'in yakın olduğu Justin Sun'a, yani Huobi'nin ve TRX borsasının CEO'su olan Justin Sun'a gitti. Huobi CEO'su Justin Sun, Sam'in destek talebini yanıtsız bırakmayıp Sam'e kapitaller aracılığıyla 400 milyon doların üzerinde USDC yani nakit desteği sağlamış oldu. Bu hamleyle elini bir nebze de olsa rahatlatan Sam toplam 89.5 milyon dolar değerinde 263.247 adet BNB satışına başlamış oldu. Sam'in amacı burada neydi? Burada da transfer ve BNB satışlarını görebiliyorsunuz. Bunları kayıtlı bir şekilde zaten Twitter'ımdan da ulaşabilirsiniz dostlar. Sam'in buradaki amacı neydi? Hem elindeki nakit rezervini arttırdı hem de BNB'ye güçlü bir darbe vurabilmekti. Başarabildi mi? Maalesef başaramadı. Daha sonrasında 263.247 adet BNB satışına başlayan Sam CZ'ye karşılık vermekte kalmadı. Aynı anda krizi yeniden alevlendiren Bybit CEO'su olan Zhu'ya da karşı hamle yaparak 1.6 milyon dolar değerinde yaklaşık 4 milyon 637 bin adet bit satışına da başladı. Bybit token'ı olan bit, size videonun başında da bahsettim, Sam'in elinde de bulunuyordu. Aynı zamanda hem elindeki o son hamleyi, son güçlü vuruş yapabilmek için bit token'ın da satışına başladı. Bu hamle her iki tarafa da güçlü görünmesini sağlayan aslında çok güzel bir hamleydi. Sonrasında Sam'in yaptıklarına karşı sessiz kalmaması gereken CZ ve Zhu ittifakı tarafından 53 milyon dolar değerinde 3 milyon 197 bin 914 adet FTT satışı başladı. Bu FTT'leri de CZ ve Zhu ittifakı. Şimdi şöyle düşünün, oyun yapıcı CZ Binance. Siz balinasınız, geliyor size diyor ki ellerindeki tokenları satmaya başlayacaksın. Zararın şu kadarsa bunun karşılığında ben bir şekilde sana ödeyeceğim. Bunun teminatını mutlaka vermiştir. Bu şekilde karşıdaki Sam'e darbe vurmaya çalışmıştır. Şimdi bu teklifi size yapsa siz de satmak zorunda kalacaksınız. Çünkü milyon dolarlarla piyasayı yöneten bir adam gelip size şunu yapman gerekiyor diyorsunuz. Emin olun siz de yapmak zorunda kalacaktınız ki balinalar da bunu yaptı. Çünkü kimse CZ gibi bir para baronunu karşısına almak istemez. Bu balina satışları artık bu taraflar arasındaki gerilimin gitgide daha fazla şiddetlenmesine ve kripto para piyasasının daha kötü günleri görmesine sebep olacak hamlelere doğru gidiyordu. Hatta taraflar halindeki savaş Tamamen böyle bir gruplaşmaya dönüyordu. Çünkü artık olaya FTT balinaları ya da işte diğer tokenların, borsa tokenlarının balinaları da bu olaya yavaştan dahil olmak zorunda kaldılar. Çünkü dediğim gibi para baronları gidip bir şekilde tehdit edip o kişileri yanına çekmeye çalışıyordu. Yani savaş çığ gibi büyüyordu. Mesela bu savaşa sonradan dahil olan bir balina adresinin FTX borsasından 10 milyon adet, bakın çok büyük rakam, 10 milyon adet yani 169 milyon dolar çekmesine sebep oldu. İşin garip tarafı bu çekim işlemleri 5 farklı adrese gerçekleşti ve 5 farklı adrese çekilen bu paranın fee ücreti sadece bir cüzdan üzerinden gerçekleşti. Buradan da cüzdanın detaylı bilgilerine ulaşabilirsiniz. Sonrasında Sam hala durmuyordu. Hala bir şekilde saldırıp karşıya hem Zhu'ya hem CZ'ye zarar vermek istiyordu. Şimdi CZ'den biraz ümidi kestikten sonra, yani CZ'nin kendine göre bir lokma olmadığını, CZ'nin çok daha güçlü olduğunu anladıktan sonra CZ'nin yanındakilerini bitirmeye çalıştı. Bu da en başta Zhu'ydu. Zhu'ya 186.223 bin dolar değerinde 499.996 adet bit satışı ile küçük ve zayıf bir hamle de olsa karşılık vermeye devam etti. Zaten para miktarının ya da adet miktarının, yani bit token adet miktarının düşük olmasından da anlaşılacağı üzere Sam'in artık elindeki son kozları oynadığı ve ciddi anlamda kan kaybettiği ve bu savaşta yavaş yavaş teslim olmaya başladığını görüyoruz. Yalnız işin komik tarafı, Sam bu satışları yaparken Zhu bunu belli kapitaller aracılığıyla yeniden toplayabiliyordu. Çünkü miktar çok küçük arkadaşlar. 186 bin dolardan bahsediyoruz sadece. 186 bin dolar bu para baronları için gerçekten çok küçük bir rakam ama Sam'in aslında çok daha fazla yapabileceği bir şey yoktu. Aynı zamanda Sam bu satışlardan sağladığı nakit desteğini Binance borsasından FTT token alarak kendi tokenını destekleyerek daha fazla değer kaybetmemesini planlıyordu. Nispeten başarılı oldu. Bu sırada Bybit CEO'su Zhu elini güçlendirerek ve aslında bu savaşa ölüm vuruşu diyebileceğimiz son vuruşu muazzam bir şekilde yaptı. 100 milyon dolar değerinde bit alarak Sam'e karşı CZ'den sonra üstünlük koymayı başardı. Yani burada Sam artık sadece CZ'den değil, Bybit borsasının CEO'su olan Zhu'dan da küçük olduğunu, yani Zhu'dan da maddi olarak daha zayıf olduğunu ispatlamış oldu. Nakit sıkıntısı iyice büyümüştü. Artık işler tamamen rayından çıkmıştı. Sam için teslim olma vakti gelmişti. Bunun için ilk başta son bir hamle olarak düşündüğü nakit akışını, yani nakit sıkıntısını son buldurması için FTX borsasındaki yüklü stablecoin çekişlerini durdurdu. Yani kendi borsasına bulunan başkalarının parasına oradan çöküp gidip CZ Binance ya da Zhu karşısında bir savaşa devam edebilirdi ama bu da Sam için çok ciddi bir itibar kaybı olacaktı ve daha sonra kripto para borsasında ismi dolandırıcı olarak anılacağı için, yani insanların parasına çökmüş oluyor normal olarak.
Dolandırıcı olarak anılacağı için bunu yapmayıp artık teslim olmaya başladı diyebiliriz. Şimdi buradan sonra ne olacağını herkes merak ediyordu. Sam kaybetti, Zhu ve Binance kazandı. Şimdi önemli olan ganimeti kimin yiyeceğini. Yani CZ Binance mi alacak ganimeti yoksa Zhu mu alacak? Ya da CZ Binance tamamen Sam'in fişini çekecek mi? Kripto para piyasasından silecek mi? Diye bir beklenti varken ben şöyle bir cümle paylaştım. Dedim ki yaralı ve esir aldığınız düşmanınızı öldürmek size büyük bir katkı sağlamaz. Öldürsün, yok olur. Sana kattığına bakarsın, bu adam sana zarar vermiş olur. Çünkü rezervlerini o kadar al satlarla harcamış oldun. Fakat onu kontrol etmeniz sizin için daha faydalı olacaktır dedim. Ben bu cümleyi kurduktan yaklaşık bir saat sonra CZ bir son dakika haberiyle FTX'i satın alacağını söyledi. Sonuç olarak bu para baronlarının savaşları kripto para piyasasında hiçbir zaman olumlu karşılanmaz. Yani bu güç savaşları her zaman piyasayı negatif etkileyecek dostlar. Bu negatifliğin içerisinde bir çok ciddi bir konu daha var aslında. Amerika'nın bu olaylar karşısındaki tutumu ne olacak? Şimdi bu konu hakkında da ben detaylı flüt ve yine böyle video şeklinde sizlere bunu anlatacağım. Çünkü Amerika'yı biliyorsunuz şu an regülasyonlar artık çok ciddi ve sert anlamda dillendirilmeye başladı. Regülasyonlar gümbür gümbür geliyor. Fed'in bu olaylarla beraber bu piyasayı hakimiyete almayı da isteyeceğini biliyoruz. Bu yüzden bu da ayrı bir video konusu olacak. Bunun için de ayrı bir flüt, hatta ayrı birkaç tane flüt ve sonrasında yine böyle gündemi toparlayan bir videoyla yeniden karşınıza geleceğim. Bundan sonra YouTube kanalımı da daha aktif bir şekilde kullanıp videolarla da sizlere elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım. Cümleden hayırlı akşamlar diliyorum.